Hani hükümetimiz dara kalıp dünya cenneti Boğaziçi'nin en güzel tepelerini, korularını petrol zenginlerine satıyordu ya. İşte o sıralar bir Arap zengini çıktı ortaya. Şeyh mi, prens mi öyle bir şey. Ebu Fatık en müşkî. Boğaziçi'nin seyrine doyum olmaz tepelerinden birini satın almış. Derken Ebu Fatık bir Türk kızıyla evlenme sevdasına düşmüş. Genç olacak, güzel olacak, kız oğlan kız ve bir o kadar da saf olacak. Sonunda bulunan kızlardan birini çok beğenmiş. Tam istediği gibi. Ha saflığına gelince aptaldan bir parmak yukarıda saf. Bu kızla evlendi. Ebu Fatık'ın genç ve küçük karısı sokakta hep çarşaflı geziyor. Adam çok kıskanç olduğundan karısının kadın akrabalarıyla bile çok sık görüşmesini istemiyor. İyi ama genç kadın evde tek başına canı sıkılıyor. Sinemaya gidip gidemeyeceğini soruyor. Ebu Fatık uzun uzun düşünüyor. Git demeye içi hiç el vermiyor. Gitme dese karısına baskı yapmış sayılacak. Birlikte gitmeleri de hiç uygun değil. En sonunda şöyle diyor.
Evet, müsaade var ve lakin evvelden ben görecek bilahare sen.
Ebu Fatık o dolaylarda sinemalarda oynayan bütün filmleri seyredip Hazreti Ömer'in Adaleti adlı filmi uygun görüyor ve karısına o filmi görebileceğini söylüyor. Necmiye, genç kadının adı, gidiyor sinemaya. Ebu Fatık'ın içi pırpır. Ertesi gün akşam erkenden eve dönüyor. Oh şükür Necmiye evde.
Necmi ya.
Efendim?
Ne yaptın be yiğitim?
Necmiye yana yakıla anlatmaya girişir.
Aa, hiç sorma.
Nasıl sormasın Ebu Fatık meraktan çatlıyor.
Ne oldu Necmi ya?
Başıma öyle bir şey geldi ki şaştım kaldım.
Ne geldi başında?
Necmiye saf saf anlatır.
Senin söylediğin sinemaya gitmek üzere çarşaflandım.
Çok güzel.
Çıktım sokağa.
Evet.
Yolda giderken bir herif sokuluverdi yanıma.
Bir harif.
Evet, ben gidiyorum, o da gidiyor. Ben gidiyorum, o da gidiyor. Öyle dibimde yanından ayrılmıyor. Dur bakalım ne olacak diye merak ettim.
Ebu Fatık çok bozulur ama karısına belli etmemeye çalışarak o da çok şaşmış gibi görünür.
Allah Allah, ben de çok merak ettim. Dur bakalım ne olacak?
Ben yürüyorum, o da yürüyor. Ben yürüyorum, o da geliyor. Dur bakalım ne olacak diye merak içindeyim.
Subhanallah, dur bakalım ne olacak?
Bilet alıyorum o senin dediğin sinemaya. Aa, adam da bilet alıyor. Ben sinemaya girdim. Adam da girmez mi?
Ve minal garayip, dur bakalım ne olacak?
Sonra ışıklar söndü, film başladı.
Anlat Necmi ya, ne yapacağım?
Bilmem, ben de onu merak ediyorum ya. Sonra Hazreti Ömer'in adaleti bitti. Ben kalktım. Herif de kalktı.
O harif da.
Evet.
Ben acayip ve minal garayip, dur bakalım ne olacak?
Çıktım sokağa, ben yürüyorum. Herif hala peşimde. Yanımdan ayrılmıyor. Ben köşeyi saptım.
Harif de saptı mı?
Saptı.
Aman anlat çabuk Necmi ya, çok meraklı.
Ben de onu merak ediyorum ya. Bizim apartmanın kapısını açtım. Girdim içeri. Herif de girdi.
Sonra?
Sonra bizim kata çıktım. Herif de çıkmaz mı?
Vay harif vay.
Sonra çantamdan anahtarı çıkarıp bizim dairenin kapısını açtım. Girdim içeri. Herif de girmez mi?
Girmezsin, ne olursun girmezsin.
Girdi.
Ebul Fatık kızgın demirlerle bağlanmış gibi haykırır.
Aman anlat çabuk Necmi ya, vallahi meraktan şatlayacak olan ben. Söyle çabuk, ne oldu Necmi ya?
Aman canım, bir şey de değilmiş. Boşu boşuna merak etmişim. Sen yaptığın neyse ondan yaptı işte.
Beyninden vurulmuşa dönen Ebu Fatık ne yapsın şimdi? Kızsa olmaz, dövse olmaz, kovsa olmaz. Erkekliğe toz kondurmamak, yiğitliğe diken sürdürmemek için şöyle der.
Aman Necmi ya. Ben de mühim bir şey zannetmiştim. Duba hali ne olacak, duba hali ne olacak diye de boşuna merak etmiştim. Ve lakin hiç mühim değil.